Siz binayı güçlendireceğim dediğinizde binaya demir ilavesi yapmak. Bayraklı hepimizin. Bizim Bayraklı Belediyesi olarak sizden talebimiz şu. Gelin bu yarayı el birliği içinde kimsenin zarar görmeden, böyle hani aşırı bir kazancın olduğu bir iş değil. Biz de tam bu noktada desteğinizi istiyoruz. Yani burada yüzde ellilik, yüzde yüzlük karları elde edebilmek mümkün değil. İşte bence tam da sosyal sorumluluğun olabileceği yer burası. Biz belediyede kurduğumuz şirketle bu süreçlerin tamamının takipçisi olacağız. Müşavirlik hizmetini Bayraklı Belediyesi verecek. Hem müteahhitlerle uzlaşma noktasından diğer teknik bütün alanlara kadar müşavirlik hizmetini belediyemiz verecek.
Takdir gördüğünüz e, üzere biz de elimizi taşın altına koyarız. iki bin yirmi üçe kadar yoğunuz ama e, siz nasıl elinizi taşın altına koyuyorsanız biz de Bayraklımız için elimizi taşın altına koyarız.
Gördüğüm kadarıyla bir bürokrat ve siyasetçiden öte olaylara cidden çok hakimsiniz. Ben onu gördüm sizde. Bir e, müteahhitin, ticaret yapan bir insanın bakış açısı, açısıyla da olayı hem ekonomik açıdan hem de sosyal açıdan güzel değerlendirdiniz. Teşekkür ediyorum sizlere.
Bu toplantıyı tertiplediğiniz için size ve ekibinize çok teşekkür ediyorum başkanım.
Pozitif e, öneriler sunan müteahhit arkadaşlar da var. Yani binadaki uzlaşı sürecinde. Bir daha oturup konuşalım. Ya da belli bir kâra baktığınızda beş katlı binalarda bile artık fore kazıkları çakıyorlar aşağıya. O yüzden bu işe grup bunlar. Yani buradaki mağduriyet belki başka bir alanda giderilecektir. Ama bunu da referans alıp teklif veren arkadaşlar.